Gamsızlar. 4-1 geride şu anda Galaktikos karşısında. Şaban'ın golü geldi. İkinci yarıda Galaktikos adına ve farkı 3'e çıkardı. Erdi başarılı yerde müdahalesiyle.
Hadi Erdi.
Erdi bıraktı. Son anda kaleci başarılı. Reşat'ın orada kaleye gönderme çabası. Şimdi köşe vuruşu kullanacak Galaktikos. Atış kullanıldı. Savunmada Aslan uzaklaştırdı. Şimdi Gamsızlar hata.
Çok iyisiniz be. Harikasın Yılmaz.
Yılmaz. Şaban. Reşat bıraktı. Şaban. Orada Ahmet başarılı olamadı. Atak devam ediyor. Arslan. Arslan'ın gönderdiği yerde Ramazan.
Geçirme. Çok güzel. Sakin abi.
Aslan çok soğukkanlı. Aslan'ın gönderdiği yerde Erdi ayağından kaçırdı karşı karşıya. Kaleye de geçti. Kale boş ve büyük bir hata. Büyük bir hata. Korner. Mustafa %100'lük bir gol pozisyonu kaçırdı. Gamsızlar adına. Şimdi köşe vuruş kullanacak.
Adam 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 bak göte bak.
Atış kullanıldı. Son anda kaleci Erdi uzaklaştırdı. Ahmet'in isabetli kafa vuruşu. Kaleci izin vermedi. Mustafa. Mustafa, Aslan bomboş. Aslan kendini gösterdi. Sol taraftan Gamsızlar hata devam ediyor. 4-1. Mustafa. Çizgiye indi. Dışarı çıkardı. Savunma başarılı. Şimdi Galaktikos hata hızlı olur mu ama top çok hızlı.
Gel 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 gel.
Ahmet. Aslan. Bıraktı. Yine Aslan. Aslan'ın vuruşu, savunma başarılı. Duvar ördü orada Galaktikos. Duvar ördü. Bakın 5 oyuncu savunmada. Abicim senin adın neydi? Şaban. Sadece Şaban. Ve dışarıda Ahmet mi yine? Evet, Ahmet. Golü kokluyor iki pozisyonda. Galaktikos 5 oyuncuyla neredeyse savunmada. Şaban ileride.
Yap yap yap. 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 Çok güzel.
Top taça çıkıyor. Gamsızlar şimdi taç atış kullanacak.
Atış kullanıldı. Savunma uzaklaştırdı. Galaktikos şimdi hızlı çıkabilir mi? Mustafa geldi orada savunmasına destek. Başarılı. Uzaklaştırdı yerde Ahmet. Faul. 4-1'lik Galaktikos üstünlüğü Gamsızlar karşısında. Uzaktan vuruş, savunma. Kaleci kontrol altına alıyor. Hızlı başlattı, top dışarı çıkıyor. Lig Bursa Elit Lig pazar mücadelesi ikinci maçımız. Ahmet Sur Kartal Pençe karşısında 10-0 üstünlüğüyle kapandı. İkinci maç. Şut pozisyonu. Vuruş, yine kaleci başarılı. 4-1'lik Galaktikos üstünlüğü ikinci mücadelemiz. Ahmet. Mustafa'nın gönderdiği yerde çok hızlı pas. Ramazan için hızlı pas oldu.
Adamı alalım. Arkandaki adamı bırakmayın. Buraya doğru geliyorlar. Bak arkanda abi.
Hey hey. Neşe öne koş, Neşe öne koş. Arka, arka.
Orada Aslan. Savunma bloğu gerçekten çok hızlı kapanıyor. Mustafa. Faul kullanacak. Şimdi Gamsızlar farkı ikiye indirme çabası. 4-1'lik üstünlük. Evet. Üçlü bir baraj mı? Evet. Üçlü bir baraj. Yani o topun oradan geçmesi, evet, ikiye düştü. 4-1'lik üstünlük. Topun başına Mustafa. Mustafa vurdu dışarıda. Lig Bursa Elit Lig mücadelemizin ikinci yarısında Galaktikos 4-1'lik üstünlüğünü koruyor. Uzaktan vuruş dışarıda değil, Erdi müdahale etti orada. Şaban. Şaban çok iyi geçti. Şimdi atak geliştiriyor. Ahmet'in kontrolünde top dışarı çıkıyor. Out.
Galaktikos 4. Gamsızlar 1. Ramazan. Ramazan'ın arkadan yapılan bir hareket var mı diye bakıyorum. Avantaja bırakmıştı. Avantaja bıraktı orada hakem. Şimdi Aslan. Aslan Erdi de orada içlerinden geçti neredeyse. Mustafa kale boş. Savunma uzaklaştırdı. Taç. Atış kullanıldı. Ahmet'ten önce savunma. Evet.
Hocam maç buradan geriden geliyor ama.
Biraz öyle olur. Evet, devam ediyor Gamsızlar atağa. Savunma araya girdi. Ramazan. Vuruş son anda kaleci. Kaleciye yapılan hareket faul dedi. Kaleciye yapılan hareketin faul olduğunu söyledi hakem. 4-1'lik Galaktikos üstünlüğü Gamsızlar karşısında. Evet, bir oyuncu değişikliği Gamsızlar'da. Kalecinin oyuna devam edip etmeyeceğini kontrol etti hakemimiz. Ve oyun devam edecek. Atış kullanıldı ve mücadele kaldığı yerden devam ediyor. Direkt taça çıktı top. Şimdi Gamsızlar taç atışıyla oyuna devam ediyor. Ahmet. Uzun bir pas. Ramazan'ı geçiyor. Savunmaya da bakalım temas var mı? Korner. 4-1'lik Galaktikos üstünlüğü. Sağ taraftan şimdi köşe vuruşu kullanacak takım. Gamsızlar atış kullanıldı. Ramazan. Ramazan yerde kaldı. Erdi'nin yaptığı hareket faul.
Erdi gitti. Centilmence Ramazan'ı yerden kaldırdı. Topun başında Aslan. 4-1'lik üstünlük Galakticos adına. Ramazan topun başında. Atış kullanıldı. Kaleci. Korner. Mustafa köşe vuruşu için topun başına geçen isim Gamsızlar'da. Atış kullanıldı. Aslan sol üst direkten dışarı çıkıyor. Out. Çok güzel bir vuruş. Mücadele devam edecek. Kaleci vuruşuyla 4-1'lik üstünlük. Az önce Aslan'ın güzel vuruşu, artistik vuruşu üst direkten dışarı çıktı. Erdi çıkmadan yakaladı. Ama kontrol edemedi. Taç. Atış kullanıldı. Aslan. Erdi'nin yaptığı hareket faul. Batuhan az önce oyuna giren isim. Kaleci uzaklaştırdı, taç. İkinci yarının sonlarına doğru Batuhan oyuna dahil oldu Gamsızlar'da. Bir oyuncu değişikliği yaptı. Atış kullanıldı. Ahmet istediği gibi çeviremedi topu Ramazan'a. Top out'a çıkıyor. Zamanda müdahale Batuhan. Batuhan'ın vuruşu Şaban'a da çarpan top kornere çıkıyor. 4-1'lik üstünlük. Mustafa topun başına geçti. Atış kullanıldı. Yine Şaban. Korner. Mustafa kullandı. Aslan dışarıda. Aslan orada araya girdi. Batuhan. Mustafa. Yine Batuhan. Pas atacak arkadaşını aradı. Geride. Yanlış bir pas geldi Batuhan'dan. Şimdi Galakticos hata. Bakıyoruz. Out. 4-1'lik üstünlüğü var. Ahmet hızlı gönderdi. Savunma araya girdi. Erdi topla buluşan oyuncu Galakticos'ta. Erdi. Batuhan orada uzaklaştırmak istedi. Şaban kullandı.
Hadi güzel.
Son anda müdahale, korner. Evet. Atış kullanıldı. Kafa vuruşları isabetli olmadı. İzleyen arkadaşlar diyecekler ki bir bu takım atak yapıyor, bir bu takım atak yapıyor. 4-1'lik Galakticos üstünlüğü var.
Hadi geri geri, hadi geri.
Ama gerçekten skor olarak değil ama oyun olarak neredeyse eşit bir mücadele. Ama Galakticos yakalamış olduğu gol pozisyonlarını gole çevirdi. Gamsızlar cömertçe harcadı. Skor da 4-1'e geldi. Ahmet, pardon Ramazan düzeltiyorum. Taça çıkıyor.
Ahmet. Hadi lan.
Şaban. Ahmet orada müdahale etti. Taç.
Yap yap yap.
Şaban. İki takımda da Şaban adında oyuncularımız var. Batuhan orada araya girmek istedi. Out. Şaban'ın gönderdiği yerde kaleci uzaklaştırdı. Erdi orada topu aldı. Kale boş. Şaban vurdu. Savunma uzaklaştırdı. Evet, orada ayağını fazla kaldırdı Batuhan. Batuhan orada ayağını fazla kaldırdı. Hakem barajın duracağı yeri gösteriyor. 4-1'lik Galakticos üstünlüğü. Gamsızlar karşısında atış kullanıldı dışarıda. Özellikle Galakticos bugün Şaban'ın iyi oyunu diyebiliriz. Galakticos adına Erdi'nin iyi oyunu bugün Galakticos'ta parlayan iki isim diyebilirim. Gamsızlar'da da bugün özellikle Mustafa ve Aslan iyi oynadılar. Atak devam ediyor Şaban. Şaban topla buluştu. İçeride kaleci son anda. 4-1'lik üstünlük Galakticos adına. Şimdi köşe vuruşunu Şaban kullanacak Galakticos'ta. Vuruş! Kaleci başarılı.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Eliyle hızlı başlattı.
Gel.
Taç atışı Batuhan. Batuhan kullandı Ramazan. Bıraktı Batuhan. Aslan'dan önce yok, alamadı. Hızlı pas kaleci. İki kere de kontrol etti. Şaban. Ahmet geldi orada müdahale etti. Başarısız oldu. Hızlı çıktı Galakticos. Erdi biraz Erdi önde kaldı bu pasta. 4-1'lik üstünlük. Uzun pas. Korner. Topun başına geçen isim Mustafa. İçeride Ramazan var, Aslan var, Ahmet var. Batuhan arkada kale içine göndermek istedi. Şimdi ters bir atak. Şaban ama Aslan geldi. Savunmasına yardım etti. Topu taça gönderdi. Şaban. Dediğim gibi iki takımda da Şaban adında oyuncularımız var. Şaban. Galakticos ata. Şaban topla buluştu. Savunma. Korner. Sol taraftan köşe vuruş kullanacak Galakticos Şaban'la. Atış kullanıldı. Batuhan uzaklaştırdı. Mustafa ayağından fazla açtı. Erdi. Batuhan. Mustafa. Başarılı. Mustafa tek başına 4 kişi içerisinde kaldı. Galakticos savunması çok hızlı geri dönüyor. Ramazan bıraktı Mustafa. Ahmet kaleci karşı karşıya vuruş, top ağlarda, gol 4-2. Dakikalar sonra gelen gol. 4-2 farkı 2'ye indiriyor. Gamsızlar Ahmet'in golü. Bugünün başarılı isimlerinden Ahmet. 4-2. Şaban. Şaban'ın gönderdiği yerde savunma. Uzun oynadı. Erdi. Aslan.
Erdal bizde top. Erdal bizde.
Erdi. Erdi kullandı. Şaban. Aslan.
Aslan'ın arkadan yaptığı hareket, pardon, Şaban'ın arkadan yaptığı hareket faul, sarı kartla cezalandırdı hakem Şaban'ı Galaktikos'ta. 4-2'lik üstünlüğü var Galaktikos'un. Gamsızlar karşısında topun başında Ahmet'in vuruşu Şaban'dan dışarı çıkıyor, taç. Ramazan kullandı. Şimdi tehlikeli bir atak. Şaban'dan önce savunma çok başarılı. Ve maç sona eriyor.